Sam! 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 Sam orada mısın?
Ah Tanrı'ya şükür ikmal kutumuz. Hadi ama. Elbette. Hepsi gitmiş. İyi işaret olabilir. Belki Sam almıştır. İyi tarafından bakalım. Kaybedecek bir şeyim kalmadı. Canım dışında. Kendimle konuşuyorum. İşte bu deliliğin belirtisi. Ah! Tanrım. Tamam. Ah, siktir. Zorla hadi. Zorlaman gerek. Hayır, hayır, hayır. Hadi. Ah. Aa, ne biçim bir yer burası? Devam etmeliyim, devam etmeliyim.
S. I. Sic Parvis Magna. Sam. Hadi. Neredesin? Lanet olsun. Ha, şu ürpertici dağa ulaşmam gerekiyor. Olduğun yerde kal Sam. Yanına geliyorum. Soğukmuş.
Tamam. Şimdi bir yerlere varmaya başladık. Sanırım. Hadi ah, bu tarafı deneyelim. Pekala. Yukarı gidiyoruz.
Ah, siktir! Ah, ah!
<laughs> Aşağı. Aşağı doğru.
Oha!
Rafe. Ah, kahretsin. Arkanı kolla Sam. Dayanacaktır. Umarım. Ha? <laughs> Bunu beklemiyordum. Vay be.
Ha. Şimdi nereye? Oo! Ha! Ha! Tanrım. Ha! Oh! Ha! Serinletici. Ha! Selam. Kötü şans ha. Ah, zavallılar. Oraya mı tırmanmaya çalışıyordun? Ve bu çizmelerle. Eminim bu sana lazım değildir. Evet, işe yarıyor.
Ah, siktir.
Hey, hey, hareket var mı?
Sanırım bir şey gördüm. Ağaçların hemen orada.
Hey, orası sık ağaçlık. Her şey oynuyor. Bir şey göremiyorum.
Kahretsin. Tamam millet, yanlış alarm. Gözünüzü dört açın. Hadi gidelim.
Peki hangi?
O tarafa gel.
O taraftan gitti.
Gidip bir göz at.
Tamamdır.
Dua etmeye başlasan iyi eder. Mermi aldı.
Hayır.
Ne bulabildin?
Temiz. Sorun yok. Burası temiz. Sen burası da temiz.
Siktir. O da neydi?
Bekle. Kıpırdama. Evet, buralarda olabilir.
İçimde kötü bir his var.
Burası temiz.
Pekala. Pekala.
Tamam. Tamam. Nereye gitmeli? Bu da ne? Vay canına. Resmen içim ürperdi. Öyle görünüyor ki Burns'ün tayfasının hazineyi bulma şansı benimki kadarmış.
Ah, şaka mı yapıyorsun ya? Olamaz. Olamaz, olamaz. Ah, ah. Ah, ah, lanet olsun.
Az kalsın kafanı uçuruyordum.
Sam. Ah, iyisin.
Evet, beni alt etmek kolay değildir. Seni de sağlam gördüğüme sevindim. Hadi, bulmamız gereken bir hazine var.
Bir dakika dur biraz. <laughs> Biz ne bok yiyoruz böyle?
Ne demek o?
Şu demek, bütün teçhizatımız şu anda Hint Okyanusu'nun dibinde.
Tamam, biz de gider Nadine'in ordusundan çalarız.
Evet, bir de o var tabii. Bir orduya karşı mücadele veriyoruz.
Ne olmuş? Şimdiye kadar çok iyi idare ettik.
Ama şimdi ebesinin köründe bir yerde mahsur kaldık.
Zaten amacımız buraya gelmekti, hatırladın mı?
Evet ama o zaman bir kaçış planımız vardı. Bak, önce beni bir dinle. Çılgın bir önerim var. Şimdi aşağı inelim ve Rafe'in teknelerinden birini çalalım.
Tekneler bekleyebilir. Burada ne yaptığımızı söyleyeyim mi? Hayatımı kurtarmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Ve bunu da ancak o ormanın içine girip Libertalia'yı bularak yapabiliriz.
Söylesene, korsan kolonisine ait bir işaret falan mı gördün? Çünkü ben bir bok görmedim.
Sence de şüphelenmek için biraz geç kalmadın mı?
Bak diyorum ki en azından Avery'nin gizli korsan ütopyasının gerçekleşmemiş olma ihtimalini göz önünde bulundurabilir miyiz?
Oh.
Belki de ne bileyim bu fanteziyi daha fazla kurcalamak yerine seni kurtarabilecek gerçek bir planın üzerine yoğunlaşmalıyız.
O hazineyi bulana kadar bu adayı karış karış aramam gerekse de vazgeçmeyeceğim. Bak, eğer burada yaptığın şey gerçekten kafanı karıştırıyorsa hemen evine dönebilirsin Nathan.
Bir dakika, bir dakika eve mi döneyim? Sen kafa mı buluyorsun? Seni buraya getirebilmek için neleri feda etti biliyor musun?
Ben de çok şey feda ettim. Tamam mı? Hayatımın son on beş yılından bahsediyoruz.
Hadi, bunun konuyla bir alakası yok.
Her şey onunla alakalı Nathan. Ne?
Sana inanmıyorum.
Hala eve gitmek istiyor musun?
Bakalım başka neler bulabileceğiz.
Nathan, buradan.
Vay canına.
İyi bir başlangıç yaptık.
Evet, kalan kısmın asırlık toprak ve kayanın altında gömülü olmadığını umalım.
Bardağı dolu tarafından bak.
Sam, buraya.
Geliyorum.
Evde kimse yok.
Bu yer daha iyi günler görmüş, ne dersin?
Evet, çatıya biraz tamir gerek. Umalım da bu şey kafamıza falan inmesin. Sam, bu taraftan. Ah, kıpırdayacak gibi görünmüyor.
Hey Nathan, galiba bu taraftan bir yol var. Bu taraftan Nathan. <coughs> Tozluymuş. Aa, tüm bu sürünme baldırlarıma iyi antrenman oldu. Şu mekana bak. Sazdan bir kulübe değil bu.
Evet, burada cidden büyük bir ustalık konuşturulmuş.
Evet ama bu duvar ustaları nereden gelmiş? Ortalama bir gemide iyi marangozlar olur, fıçıcılar olur ama duvar ustası olmaz. Vay be, bir kamera için neler vermezdim.
Bir, bir tane var.
Hadi lan, ciddi misin?
Evet, öyle. Diğer eşyalarımızla birlikte teknede.
Aa, sağ ol. Hadi. Ah, tekrar gerinebilmek iyi geldi.
Aynen öyle. Hey, bir çıkış yolu var.
Ah, birimizi kaldırsak bile çok yüksek. Üzerine basacağımız bir şey bulalım.
Bak bir kasa, bir fikrim var. Hadi bakalım. Dikkat!
Pekala, tekrar iş başındayız. Vay anasını be. Nathan.
Bir şey mi buldun?
Aa, evet, sanırım bunu görmek isteyeceksin.
Oh.
Ne görüyorsun?
Burada ev falan yok. Geniş bir sokak. Belli ki daha çok ticari sokak gibi bir şey.
Evet, fark ettiğin için sağ ol Nathan. Hadi. Ne görüyorsun?
Benden duymak istiyorsun değil mi?
Evet, senden duymak istiyorum.
Pekala. Libertalia.
<laughs> Libertalia! Düşünsene, onca yıldır kayıp olan efsanevi korsan ütopyası üç yüz yıl sonra bulundu. Hem de Samuel Drake tarafından.
Ve...
Ve, ve onun yanında takılan genç, daha az yakışıklı kardeşi de bu şerefe nail oldu. Bir gün senden bir şeyler olacağını biliyordum.
Bilgin olsun, bu benim ilk kayıp şehir keşfim değil.
Şş, konuşma. Anın tadını çıkar. Nereden başlamak istersin?
Şuradaki binadan başlamaya ne dersin?
Ah, şu devasa koruma kulesi olan bina mı?
Evet. Gidip bir bakalım kim koruyormuş.
Bana uyar. Bu yani... <laughs> Nutkum tutuldu. Ha siktir be Nathan.
Bu ne diyeceğini bilmez halin mi?
Tanrım, sence bu yeri inşa etmeleri ne kadar sürmüştür?
Yıllar, hatta onlarca yıllar. Bu kadar zaman nasıl sır olarak saklayabilmişler?
Sadece bu yer içinde hazine olmasa bile harbi sağlam bir keşif.